İnanılmaz bir geceydi gerçekten. Önce Hatay'da maç sonrasında gerçekten çok harikulade bir röportaj yapmıştık. Bugün de tüm dünyanın konuştuğu bir şampiyonluk kutlaması oldu. Neler hissediyorsun, neler söyleyeceksin?
Abi siz çok güzel e, aslında telaffuz ettiniz. Tüm dünyanın konuştuğu bir şampiyonluk oldu. Bu da yakışırdı zaten bence. E, emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimizi e, yolluyoruz. Bu grubun bir parçası ve bu ailenin e, bir parçası olduğum için son derece mutluyum. Biz çok güzel bir aileyiz. Biz bunu her defasında söylüyoruz ama bunu söylerken yürekten söylüyoruz. Bu çok değerli. Ben bir arkadaşım için gerçekten yani canını veririm derecesinde herkesi çok seviyoruz. Birbirimizin derdine deva oluyoruz.
Takımda senin üstünde e, forma giymesen bile e, arkada en büyük itici güçlerimizden biri İsmail yorumu da yapılıyor.
Ya estağfurullah. Ben sadece her koşulda e, arkadaşlarımın her zaman yanında olmaya çalışıyorum. Ee, bunlar o yakıştırmayı yapıyor. Bence ben ekstra bir şey de yapmıyorum. Yapmam gerekeni yapıyorum. Hepsinin de yüreklerine sağlık. Eğer böyle görüyorlarsa çok çok teşekkür ediyorum. E, bu takım Abdullah Hoca'nın birleştiriciliğinde ve kontrolünde teknik ekip ekibiyle birlikte ve futbolculardan özellikle kaptan Abdülkadir Ömür ve Uğurcan'ın ve özellikle de bunlara eşlik eden Dorukhan'ın özellikle performanslarıyla e, ve ışıklarıyla, yaydıkları enerjiyle muhteşem bir e, camiaya büründük. Takım arkadaşlarımın hepsi bir de çok değerli. Çalışanlarımızın hepsi çok değerli. İnanın bir şeyleri söylerken bir şeyleri hiç unutmak da istemiyorum. Çünkü herkesi çok seviyorum. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarihe sizler de tanık oldunuz. Sizlere de teşekkür ediyoruz. İnanın bunun keyfini çıkarın. Her gün doyasıya yaşayın. Ee, çünkü biz bunu gerçekten dalgalı deniziyle, inadıyla, e, bordosuyla, mavisiyle sonuna kadar hak ettik.
Çok çok teşekkürler İsmail. Ağzına sağlık. Tekrar şampiyonluğunuzu kutluyoruz.